Önerge hakkında konuşmak üzere Nevşehir Milletvekilimiz Faruk Sarıaslan. Buyurun Sarıaslan. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Nevşehir ilimizde yirmi sekiz iki iki bin yirmi Merkez Görem Ofis binasında intihara teşebbüs eden vatandaş kurtarılmış. iki üç iki bin yirmi Merkez Cevher Dudevi Mahallesi'nde bir binanın üçüncü katında balkonda intihara teşebbüs eden kişi polis tarafından kurtarılmış. üç üç iki bin yirmi Nevşehir'de Özel Yurt Mahallesi'nde öğretmen iple kendini asmış. beş üç iki bin yirmi Nevşehir Merkez ilçeye bağlı Kavak kasabasında genç bir kadın av tüfeğiyle intihar etmiş. on bir üç iki bin yirmi Nevşehir Kapadokya Havaalanı'nda sabah saatlerinde otoparkta araç içerisinde intihar olayı gerçekleşmiş. on üç üç iki bin yirmi Nevşehir Devlet Hastanesi'nde çalışan bir kişi evinde kendini asarak yaşamına son vermiş. on altı üç iki bin yirmi Nevşehir merkezde bir intihar teşebbüsü olmuş, polisler tarafından kurtarılmış. Sayın milletvekilleri, Nevşehir'de on beş gün içerisinde tam yedi tane intihar girişimi olmuş. Bu Nevşehir'de tarihinde hiç görülmemiş bir olay. Halk bu konuda tedirgin, konunun bilimsel metotlarla nedenlerini araştırılıp bu tür intihar girişimlerinin önüne geçilmesini istemekte. Üsküdar Üniversitesi Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Kemal Arıkan, Türkiye'de insanları intihar girişiminden caydıran konuların başında din faktörü geliyor diyor. Allah korkusu, sonsuz cehennem kaygısı intihardan vazgeçmede ciddi gerekçe diyor ve ekliyor. İkinci neden ise yakınlarıma ne olacak kaygısı. Bilebildiğim kadarıyla ve eminim Nevşehir halkı dinine bağlı ve yakınlarının geleceği düşünen bir halk. O halde burada başka nedenlerin olduğu gözüküyor. Bana gelen bilgiler Nevşehir'de giderek artan tefecilik olayları. Yoksullaşan halk bankalardan kullandığı kredilerini ödemeyince tefecilere yöneliyor. Tefeciler de kapıya dayanınca çaresizlik içinde kalan, geleceğe yönelik umudunu yitiren vatandaş hiç düşünülmemesi gereken yolu seçiyor. Nedenlerden bir olabilir, illa da tek bu nedendir demiyorum.
Değerli milletvekilleri, intiharların birincil düzeyde engellenmesinde temel odak toplum içerisindeki intihar eğilimlerini azaltmaktır. Birincil önleme çevresel risk etkilerinin azaltılması ve kişisel kaynakların artırılması ile mümkündür. En başta yaşam ve özgürlük olmak üzere sağlık, eğitim, yiyecek, barınma ve toplumsal hizmetlerin içinde olduğu sağlık ve esnekliğe uygun bir yaşam düzeyine kavuşma, yasanın koruyuculuğundan eşit olarak yararlanma, barışçıl amaçlar için toplanma ve dernek kurma, evlenme, mal ve mülk edinme, çalışma işini seçme özgürlüğü, din, vicdan, düşünce ve anlatma özgürlüğü hakları ki evrensel insan haklarının temelini oluşturur. Bu temel ilkelere uyulması intihar vakalarının önlenebileceği bilim insanları tarafından kabul edilen bir gerçektir. Nevşehir'de on beş gün içerisinde oluşan yedi intihar olayını araştırmak üzere sosyolog, psikolog, psikiyatri uzmanlardan oluşan bir heyetin acilen toplanması, Nevşehir'de bir araştırma yapması, daha fazla intiharların olması, olmaması için artık bir zorunluluk haline gelmiştir. Değerli milletvekilleri, son dönemlerde Türkiye'nin yaşamış olduğu ekonomik krizler, ayrıca bu virüs olayından dolayı dünya turizminin etkilendiği Kapadokya bölgesinde turizm ciddi şekilde zarar görmüştür. Geçim kaynağının çoğunluğunu turizmden karşıladığı Nevşehir'deki otellerin yüzde doksan sekizinin rezervasyonları iptal edilmiş, turizm sektöründe çalışan işçilerin çoğunluğu işten çıkarılmıştır. Hem işverenlerin iflasını önlemek hem de işten çıkarmaların önüne geçmek için acil önlemler alınması zorunlu hale gelmiştir. Bu bağlamda bölgemizdeki tüm esnaf ve otel işletmelerinin borçları en az bir yıl faizsiz olarak ertelenmeli, çalışan işçilerin sigortası da bir yıl devlet tarafından karşılanmalıdır. Böylece hem işletmeler açık kalır hem de işçilerin işten çıkarılmasının önüne geçmiş oluruz. Teşekkür ediyor, hepinize saygılar sunuyorum.